Bir varmış bir yokmuş uzak bir ülkede. Minik ve sevimli bir prenses yaşarmış. Adı Gül'müş. Gül'ün gözleri yıldız gibi parlak, gülüşü bahar çiçekleri kadar tazeymiş. Sarayın penceresinden sabah güneşini izleyip kuşlarla sohbet etmeye bayılırmış. Günlerden bir gün krallıkta büyük bir eğlence düzenlenmiş. Herkes mutluymuş, şarkılar, danslar havada uçuşuyormuş. Gül de en güzel elbisesini giymiş, minik ayakkabılarıyla dans ediyormuş. Herkes ona gülümserken sarayın köşesinden gizli bir figür çıkagelmiş. O gizemli figür kötü kalpli bir cadıymış. Herkes eğlenirken sessizce yanlarına yaklaşmış. Cadı Gül'e doğru bir iğne uzatmış. Minik prenses merakla yaklaşınca parmağına değmiş ve aniden derin bir uykuya dalmış. Herkes şaşkın ve üzgün kalmış. Gül pofuduk bir yatağa yatırılmış. Krallıktaki herkes uyuyan prensesin uyanmasını beklemeye başlamış. Sarayda büyük bir sessizlik hakim olmuş. Kuşlar bile sessizce pencere kenarında oturuyormuş. Göl kenarındaki kurbağalar bile masal anlatmayı bırakmış. Günler, aylar, hatta yıllar geçmiş. Gül'ün rengarenk bahçesi sarmaşıklarla kaplanmış, etrafını çiçeklerle dolu kocaman bir orman sarmış. Ama prenses hala en güzel rüyasında uyumaktaymış. Bahçede sadece arılar sessizce dolaşıyormuş. Bir gün uzak diyarlardan cesur bir prens çıkagelmiş. Sarmaşıkları ve gülleri aralayarak saraya kadar ulaşmış. Sarayda herkesin ve özellikle Gül'ün resminin anlatıldığı hikayeleri çok duymuş. Heyecanla içeri girmiş, prens sarayın büyük salonunda Gül'ü bulmuş. Prenses derin uykudaymış, yanakları hafifçe pembeleşmiş. Prens Gül'ün yanında eğilmiş ve "Uyan lütfen güzel prenses" demiş. Gül hafifçe kımıldamış. Prens Gül'ün elini nazikçe tutmuş. Bir mucize olmuş. Gül gözlerini ağır ağır açmış, odada minik bir sevinç rüzgarı esmiş. Prenses doğrulmuş, şaşırmış ama mutlu gülümsemiş. Etraftaki herkes gözlerine inanamamış. Gül'ün uyanışıyla bahçede bütün çiçekler yeniden açmaya başlamış. Kuşlar şarkı söylemiş, kurbağalar gölde zıplayarak kutlama yapmış. Krallık yeniden neşeyle dolmuş. Gül ve prens ellerini tutmuş, küçük bir dans yapmışlar. O günden sonra krallıkta herkes sevdiklerine daha çok değer vermiş. Prenses Gül her sabah kuşlara masal anlatmış. Sarayın duvarlarında kahkaha sesleri yankılanmış. Gül artık her yeni güne umutla bakıyormuş. Cadı ise hatasını anlamış, üzüntüyle uzak bir ormanda yalnız yaşamaya başlamış. Ama o da ormanda minik canlılara yardım etmeye karar vermiş. Artık kötülük değil, iyilik peşindeymiş. Ve işte böyle Prenses Gül kalbindeki güzellik ve umutla yaşamış. Krallıktaki herkes mutluluğun paylaşmak olduğunu öğrenmiş. Gül'ün hikayesini hatırlarsan hep umutlu ve nazik kalırsın. Masal burada tatlı bir uykuya dalıyor.